Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft'ta Famılycraft'ta 3. sezon 8 olması lazım. 8 mi 7 miydi lan? 8 de herhalde. 8. bölümde beraberiz efendim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde arkadaşlar neler yapacağız hep birlikte biraz anlatalım arkadaşlar. Şimdilik öncelikle birkaç tane köpek aradım ben. Aslında dur bir dakika, bir dakika, ben videoyu hemen girmeden şunu söyleyeyim. Bir önceki video aslında ben bir video çektim. Yaklaşık 30 dakika falan sürdü. Ama videonun en az 25 dakikası böyle mal mal gezinti, böyle bir şey aramalarla falan geçti. Yani çok sıkıcı bir bölümdü. O bölümde tek yaptığım bir tane kızımı doğurtturdum. Hani bir tane kızımız var ya, adı neydi? Adını hatırlamıyorum şimdi. Kızımız mıydı, oğlumuz muydu? Hatta onu bile hatırlamıyorum. Kız da herhalde de. Unuttum onu. Şey yaparım, bakarız birazdan, görürüz şimdilik. Onu doğurttum arkadaşlar. Diğer şekilde full gezdim. Yani hiçbir iş yapmadım, o yüzden o video içime sinmedi açıkçası, sıkıcı oldu diye. O yüzden arkadaşlar o videoyu koymayacağım. Yeni bir de yeniden bu bölümü tekrardan çekeceğim. Bu arada arkadaşlar evimde şeyler nereden geldi diye soracaksanız tavuklar. Yani bizim oğlanı avlanmaya yolladık, evcilleştir, hayvan evcilleştir diye yolladık, sonra tohum verdik ya. O da gitti tavuk evcilleştir. <laughs> Baksana tavuğa ne yapıyor. <laughs> Tavuk evcilleştirip gelmiş. Neyse efendim, ne diyecektim ben başka ne diyecektim? Evet arkadaşlar, bu arada mod paketini 10. bölümde mi paylaşayım? Onu merak ediyorum. İsterseniz 20. bölüme kadar biraz daha mod ekleyip öyle paylaşayım diyorum. O yüzden arkadaşlar bu bölüme iyi bir 1000 like falan gelirse arkadaşlar çok mutlu olurum. Gerçekten arkadaşlar siz video beğen... Ay ne oldu lan orada? Videoyu beğendiğiniz arkadaşlar, beğendiğiniz zaman cidden hiçbir katkısı yok ama gerçekten insanın böyle hevesi geliyor. Bakın arkadaşlar, normalde ben 2-3 günde bir video falan atıyordum. Hatta bugün belki video atamayabilirim yani. Bir önceki gün video atamayabilirim çünkü okulla ilgili falan bir işim var da. İşte o yüzden arkadaşlar bir dün video gelmiştir. Ondan önceki günler hep birer gün, yani her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü iyi beğeni gelmeye başlamıştı. O yüzden arkadaşlar çok hızlı hızlı video atmaya başlamıştım. Böyle bir duyuru yapayım dedim arkadaşlar. İyi bir beğeni gelirse arkadaşlar hemen ikinci bölümü, yani 8. bölümü, 9. bölümü, 10. bölümü hızlı hızlı atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, mod paketi, anket yapacağım şu an sağ üstte. Mod paketi 10. bölümde mi yoksa 15. bölümde daha gelişmiş bir halde mi yapalım? Onu size soracağım ve başladım efendim. Şimdi ne demiştim? Bir tane kızımızı doğurttum demiştim. Hatta şöyle bulduğum şey, bir tane kill biyom buldum arkadaşlar. Böyle şöyle geldim. Anam dur bir dakika, burası şu an görünmüyor. Neyse göstereyim birazdan. Şimdi nerede bizim 7 çocuğumuz acaba nerede? Şimdi onu ben nereden bulacağım? Şimdi onu ara. Bizim karımız burada yemek pişiriyor. Recep abi sen nerede burada bakayım? Benim karımla ne yapıyorsun bakayım burada? Oh, bizim karı yine bir sürü yemek pişirmiş. Aferin karıcığım. Pişirmeyi bırakabilirsin artık. Yemekleri bir yere koyarız. Şimdi aha bu kızımız neydi adı bakayım, Melisa mıydı? Meryem, evet Meryem kızımız bu da oldu arkadaşlar. Pasif ve duygusal bir insan. Konuşayım bakayım, ava gitmek istiyorum. Kaç oldu? 110'du, 117. Bakın tavukla oynuyor burada. Tavukla da boyu var lan. Evet, Meryem kızımızı da doğurttuk arkadaşlar. Onu da sadece o videoda sadece onu yapmıştım. Alıp koydum yani. <laughs> Tek yaptığım oydu. O yüzden arkadaşlar çok sıkıcı bir video oldu. O yüzden yani o videoyu sildim yani. Yalan söylememe gerek yok. Yanlışlıkla silindi falan dememe gerek yok herhalde. Size açıkça doğru olarak söylemek istedim. Şimdi bunlar bir de köy buldum. Dur orayı göstereyim bir dakika. Şimdi buradaki görünmüyor. Şu şeyleri falan ekeceğim şimdi bir dakika.
Şimdi şunları ekeceğim. Ondan sonra şu tohumları koy. Tohumları alayım dur. Şu tohumları alayım. Şunu buğdaylar kalsın. Buğdayları koyalım hatta. Başka yiyecek bir şey var mı? Şunları karıma vereceğim. Bunları şimdi şunları böyle koy abi. Elmayı alalım. Tamam. Kemikleri de koy. Köpek aramaya gittim arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız yorum yapmış. Hatta onun yorumu da şu an aşağıya koyuyorum büyük ihtimalle. Abi köpek avla, köpek evcilleştir çocukların için falan. Kedi köpek demiş de kedi yok şu an. Kedi köpek evcilleştir demiş. İsimlerini koy demiş. O yorumu da aşağı koydum. Siz de böyle önerilerde bulunursunuz efendim. Çok mutlu olurum gerçekten. Teşekkür ederim arkadaşlar önerisi için. Siz de böyle önerilerde bulunursanız sizin istediğiniz şeyi yapmış olurum hem de. Hem de daha eğlenceli bir video olur. Ondan sonra şu balıkları da şöyle verelim. Yemek pişir diyelim. Karıcığım bekle kız. Neyse yemek pişir artık gel deriz ya. Karıcığım sürekli yemek pişirmek için kullanmayalım. Şimdiki bizim kızın orada balık peşinde. Sonra efendim ben burayı bayağı araştırdım arkadaşlar bizim köyü. Hiç köpek çıkmadı. Uzaklaştım. Ta şuralara gittim. Ha bu arada işte böyle gittim bak, şuradan çıktım. Gezdim gezdim gezdim. Tam tak diye köy çıktı karşıma. Gerçekten bilmiyordum köyün olduğunu. Hatta bakın şuraları <laughs> işte şey yaptım, gördüğünüz gibi neydi? Yağmaladım, görüyor musunuz? Bak şurada ekim var, bunlarda yok. Şunda yarısını yağmalamışım. Ondan sonra işte buradan gittim, baktım kil biyom abi. En sevdiğim biyom. Gittim gittim. Buradan bayağı bir şey tutmuş. Orada kil vardı ya envanterimde. Onları buradan topladım, böyle çıktım çıktım çıktım. Bir şey çıkar diye bayağı bir uğraştım ama hiçbir şey çıkmadı. Bakın buraya kadar geldim. Ve artık sinirlendim. Videoyu durdurdum. Ve teleportlandım buraya. Sonra yeniden tekrardan bu bölümü çekiyoruz efendim. Oh, inşallah bu bölüm sıkıcı olmaz. Demek ki bölüm gerçekten içime sinmedi. O yüzden sildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hatta birkaç tane havucumuz olmuştu. Onları da şey yapmıştım ben. Ekmiştim. Havuçları şimdi ben şöyle ekeyim. Bu sıraya full havuç yapacağım. Şu şekilde hop şöyle. Sonra buradan böyle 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 böyle. 2 1. Ha, şunu da yeriz ya. Ya da bunu da buraya koyayım. Sonra şu buğdaylar. Buralar hep de şey olmuş ama neyse, onlar önemli değil. Sonra ayarlarız onları. Bu buğdayları da şöyle şuraya ekelim. Buğday ve şey tarlası şu an bizim burası. Neydi? Havuç. Tabi patates bulduğum zaman patates de koyacağım. Şunları böyle buraya koyayım. Artanı da şöyle at abi. Zaten tohumdan bol bir şey yok. Şimdiki. Akşam oluyor bu arada. Yeni çocuğumuzu da yapalım bu arada. Ha, yeni çocuk yapmadım bak. Neyse akşam olsun yaparız. Evet çizimde de olsa. Arkadaşlar ben köpeği game mode'da mı alayım? Cidden bulamadım yani. Size yemin ediyorum. Bu sefer sırf buraları köpek bulmak için gezdim. Bu kadar gezdim. İstemesem pat diye karşıma çıkar. İstiyor mu? Çıkmıyor abi. Gerçekten isteyince bir şey insanın çıkmıyor veriyor karşısına. Ay sesi geldi. Aslında şu an çektiğim saat video 4.30. Ama sabah akşam öğlen 4, ikindi 4.30 ama nedense uykum geldi bilmiyorum. Ben telefonuma mesaj geldi. Şimdiki.
Uyuyalım, sonra yeni bir çocuk yapalım arkadaşlar. Çocuğumuzun adını sizlerin yaptığı yorumlardan tabii ki de belirleyeceğiz. Belirleyeceğiz ve karımız hemen gel bakayım. Bebek yap. Ne çıktı? Bir kız, evet. Şimdi arkadaşlar sizin yaptığınız yorumlara bakıyorum hemen. Birkaç tanesini önceden kaydetmiştim. Hemen onlara bakacağım. Yine arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın ama yorumların mesela daha çok beğenilirse, daha çok üste çıkarsa o yorumu görme ihtimalim arkadaşlar daha fazla oluyor. Kızın olursa Melike, erkek olursa Müslüm koyar mısın? Melike Çetinkaya isimli arkadaşımız. Kız olduğu için Melike koyuyoruz. Melike. Dur lan bekle. Heh, Melike. Melike koyduk ve yeni bir kızımızın ismi Melike olacak. Bir dakika şu şeye kap. Lan bir karı çekil lan. Selam, aleykümselam Recep. Ne yapıyorsun? Bak buraya sen girme lan. Karınla ne yapıyorsun sen burada? Çık bakayım çık. Bak Recep abimiz sizin bir şey demiyoruz ama yani abartma yani. Bu arada arkadaşlar bizim köydeki Valerian'ın da yani Valeria diyorum. Aslında adı Valeria da yani Recep abinin karısının da ismi değiştirdi arkadaşlar. Onlara da önerilerinizi bekliyorum. Recep abinin çocuklarına falan öneri. Recep abinin çocuklarının isimleri ne olsun falan. Onları da yazarsanız mutlu olurum. Takip etme. Yani şu kapıyı kapat ya, bizim karıya gidip duruyor. Bak sinirlendim Recep abi. Beni sinirlendiriyorsun. Sana güveniyorum Recep abi. Tavuklar burada durur dursun. Şimdi bizim kız ne yapmış şurada bir ona bakalım. Bir de arkadaşlar bir game mode'dan bir tane köpek alalım mı? Ne yapalım bilemedim. Cidden bilemedim. Abi patır patır toplayan artık kız yeter ya. Çok gereksiz şeyler toplamaya başladın sen de ha. Şöyle yapayım bir dakika. Envanter. Şimdi karpuz tohumu at abi. At at. Elmas bot at. At abi. At abi. At abi. Kil at. İsim etiketi dursun. Zümrüt dursun. Kemik at. Ray at. Teknelere at. Kazmaları at. Abi o kadar zenginim ki artık yani. Kazma atıyoruz baksana. Bal kabuğu tohumu at. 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 Cidden abi kız doldurdu ya. Envanterimi doldurdu. İsim etiketini de at abi. Tamam. Bu arada kızımızın oltası bitiyor. Kızımıza hemen birkaç tane olta yapalım. Sonra gelelim efendim. Vay be, valla bizim kız öküz gibi balık tutuyor yine. Şimdi gidelim Aslı Recep abinin karısıyla bizim karıyı aldatak mı? <laughs> Neyse şimdi öyle bir şey yapmayalım da. Biraz ip var şuradan, hemen şuradan da şöyle biraz şey alalım. Hemen şurada benim şeyim vardı. Şuradan şu şekilde inelim. Dur. Bir dakika. Ha. Şu niye yapamıyorum ben ya? Onu ben... Heh, tamam. 18 tane. 19 tane, tamam. Şimdi kaç tane yapabileceğim buradan da? 14 tane. Oo. Tamam abi, öküz gibi olta yaptım. Ama bunun hepsini şimdiden kıza vermeyeceğim çünkü sonra kız kaybeder. Yani yeri kalmıyor envanterinde. O yüzden şey yapacağım. Şimdi şöyle bir tane sandık yapayım. Hatta ikili sandık yapayım. Bir saniye. 16 tane lazım. Ivır zıvır eşyalarını oraya koyarım. Şeyden çıkan, kızdan çıkan şeyleri. Oraya bir tane, iki tane sandık yapalım. Şöyle kızımızın oltalarını koyarız hem.
Vallahi bu uğraşması böyle hoşuma gidiyor ya çocuklarımıza falan böyle. <clears throat> Şimdilik. Bu şeyde neydi? Atada bir eğer yapamadım ya. Neyse şimdilik dur. Vallahi bu kız olmasa aç kalacağız, onu ben size söyleyeyim. <laughs> Şimdi şunu şöyle hop koyalım. Şunları şimdi şöyle koyalım, koy koy koy. 3 tane şimdilik yeter herhalde. Şunları şöyle koyalım. Tamam. Şu eşyaları almayayım. Çöpleri bir almayalım. Hemen şöyle gidelim. Hop şunları koyalım. Baksana abi hemen pıtır pıtır bir sürü boktan şey toplamış ya. At şunları at. Sen kal, şimdi seni giydireceğim. Ok kalsın, tamam. Sizi alalım abi. <clears throat> Sen de git. Tamam. Şimdilik şu balıkları falan şuraya koyalım. Sonra toplarız biz buradan bunları. Şu elma zırhı alalım. Sonra şu, siz zaten bir daha arkadaşlar kusura bakmayın, sesle pat diye bir ses gelmiş olabilir. Şimdiki şunu bir evcilleştirmiştik biz. Herhalde. Değil mi? Aynen evet. Bunu şöyle giydirelim. Evet, elmas zırhı oldu atımızın. Ancak şu an bunun eğri olmadığı için bunu henüz hareket ettiremiyoruz. Sağa sola yapamıyoruz. Şimdi köpek atımız burada dursun. Köpek diyordum ya. Şimdi Allah söyledi herhalde. Köpek yapmamız lazım, doğru. Şimdi şuna bak bak. Şu Creeper'a küçük oldu, burada hiçbir şey küçük olmuyorum. Öl anam, oyun dondu, oyun dondu. Anam iyi öldürmüşüm ha, oyun dondu vallahi. Tam köyün ortasına sıçrayacaktı az daha. Şuradan pişmiş balıklarımızı koymuşuz, onları alalım. Şimdi arkadaşlar bir game moda gireyim ben. Game mode. Game mode, game mode, game mode. Şimdi arkadaşlar köpek köpek köpek. Buradan ne yapalım arkadaşlar? Bir tane köpek alalım diyorum ben. Bir tane arkadaşlar köy için bir köpek alalım. Bir tane de bizim ev için köpek alalım. Yani köyümüze bir tane köpek alayım. Evimize de köpeği ben mi alayım yoksa yine keşfe çıkayım, 2 saat arayayım, 3 saat arayayım ama köpek bulup da mı getireyim? Onu da size belirlersiniz arkadaşlar. Doberman tam bizim köylük abi. Doberman'ı bizim köyün girişine, köyün böyle kasabanın şeyine koyacağım. Dur şunu da ev olsun şöyle hadi. Heh. Şurada whistle yaparım ya, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu bir şöyle koyalım. Zaten köyün düzenini falan zaten game mode yaptığım için arkadaşlar bunda da sıkıntı olacağını sanmıyorum sizler için inşallah. Şimdiki köpeğimizin de şöyle şuraya da köpeğimizin kulübesine koydum. Sonra sen git. Doberman köpeğimizi koydum. Evet. Ay bu da köpek kötüymüş ya. Dur bunu öldür. Bu güzel değilmiş tipi. Bu güzel tipli bir köpek alalım. English. Bu neymiş? Aha! İşte benim köpeğim. Buna şimdi kemik verelim arkadaşlar bir dakika. Kemiğim zaten benim dolu vardı. Atarız onları. Şimdi şu köpeğe kemik verelim de. Köpek dur bakayım dur. Heh. Adı arkadaşlar ne olsun? Köyümüzün köpeğin adı Chico olsun da. Bizim kendi köpeklerimizin ismini siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Bu da kız oldu yani. Neyse tamam. Köpek bunun evine Chico. Tamam seni artık burası senin evin. Tamam Chico. Hadi bakayım sen burada kal bakayım Chico. Adamım. Oh kangal gibi köpek vallahi. Mis mis. Game mode 0 arkadaşlar. Şu kemikleri atayım dur.
Ama atamadım. Neyse. Çiko beni takip etmiyorsun değil mi? Beni mi takip ediyorsun? Etme lan beni takip. Hayda. Şimdi whistle yapmam lazım. O whistle nasıl yapılıyordu? Onu nereden bulacağım ben ya? Allah'ım ya. Whistle ha şu. Bir dakika, nasıl yapılıyor? 3 tane tamam. At abi bunu. Attım değil mi? Sonra şunu kapatayım. 3 tane çapraz koyuyoruz. Ona yapmam lazım. Bir dakika, ona bakmışken bir de eğer'e de bakalım değil mi? Eğer. Eğer mi? Eğer mi acaba? Eğer. Eğermiş bak, Y ileymiş. Bir dakika, şu nasıl yapılıyor ona da bakayım. 5 tane deri, 2 tane de demir. Tamam. Sonra şuradan şunu kapatayım. Tamam. Şu an bana toplamda 5 tane demir, 5 tane de eğer lazım. <clears throat> Ama deri lazım. Demirlerimiz burada sıkıntısı yok. Tamam, demirlerimizi alalım şöyle. Deri. Şimdi derimiz var mı? 7 tane var. Tamamdır abi. 7 tane derimiz de varmış. Bu iş oldu. Baksana bizim köpek buraya geliyor. Beni takip ediyor. Şimdi bunu böyle... Ay! Farklı bir şey oldu bu. Raw handle diye bir şey oldu. Ya abi başka bir modda çakışıyor yine. Allah'ım yarabbim ya. Raw handle ne? Allah belanı vermesin senin. Neyse arkadaşlar, bunu ben bir çöpe atayım. Bu raw şey değil miydi ya? Sıçan değil miydi? Sıçan şeyi bu herhalde. Neyse bunu bir atalım. Şu köpek whistle'ını ben Game Mode'da gördün zaten arkadaşlar. Az önce zaten şey yaptım yani. Onun malzemelerini kullandım. Bir tane modda çakıştığı için arkadaşlar şey yapamıyorum. Sen şimdi go home. Dur, sen stay diyeceğim. Şuraya geleyim. Sana stay diyeyim. Ya da follow me kaldırayım yeter ya. Gel bakayım köpek. Ay gözüm kaşınıyor. Ay çocuk yapmayı yaptık mıydı ya? Yaptıydık, doğru, tamam. Köpek neredesin? Aha gelmişsin hadi benimle. Follow değil, stay. Otur dedim. Roam. Takıl abi. Geniş geniş istediğini yapabilirsin köpekçiğim. Okey. Şu eğeri de bizim şeye bağlayalım ata. At nerede bizim? Bizim at nerede? Aa, bizim oğlan ne yapıyor? Şu Batuhan mıydı şu? Batuhan oğlum ne yapıyorsun? Bizim at nerede ya? Şimdi atı bul. Ah aferin, şimdi at kayıp. Ha şurada gördüm. Şimdi ata da verelim şöyle şunu. Hop. Giy oğlum. Aferin be. Hadi gezelim artık. Oh mis gibi atımız oldu be. Oh. Atım yok demem artık falan. <laughs> Şimdi atımızla şöyle biraz köye gezelim. Woohoo! Tam vallahi kral olduk ha.
Burada at ceyiz kalmış. Neyse. Şimdi efendim başka ne yapabiliriz bu bölümde? Bir dakika şunu bakalım ne hediye verecek onu merak ettim. Hediye mevcut diye bakayım. Hediye bakayım ne verecek. O 17 tane elmas vay anasını lan, ne kadar zenginler. Bizim kızın şu eşyalarına bakalım bir daha. Hop envanter. Abi ne kadar dolduruyor. Cidden bunu ben sonra ayarlayacağım. Valla sıkıldım artık onun en şeyine bakmaktan. Bizim at da burada dursun. Takılırsa burada atım. Şimdiki Recep diye bir şöyle artık çocuk yapma zamanı geldiğim. Yumurtlamıştır inşallah. Şu tavuklara bakalım arkadaşlar. İnşallah yumurtlamıştır. Recep İvedik'in çocuğu olsun istiyorum artık ya. Recep İvedik'in çocuğu olursa artık çok vallahi çok güzel olur. İsimlerini zaten Recep İvedik'in çocukların ismini de siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Hatta sizin belirlediğiniz isimlerden bir tanesini koyabilirim isterseniz. Kızın su çocuğun olursa demiştiniz ya. Oo burada bizim havuçlar olmuş abi. Şimdi şöyle hop koyduktan sonra koyamadım. Niye koymadım? Heh koydum. Elim baga girdi. El bagda kaldı ha. El böyle miydi lan normal? Değildi herhalde. Neyse baga girdi. Neyse hemen şuradan tavuklara bakalım. İnşallah yumurtlamıştır. Abi niye yumurtlamıyorsunuz siz? Mal mısınız? Akşam bu tavuklar niye yumurtlamıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Cidden bilen var mı? Yani nedenini bilen var mı? Bunu suya falan mı atmam lazım? Ben bu tavukları niye yumurtlamıyor bunlar ya? Abi pasta yapacağım, yumurta yok. Bir modda falan çakıştı, yumurta şey mi kaldırıldı acaba ya? Cidden anlamıyorum ha. Bir dakika şöyle bir hemen yumurta yapacağım. Yumurta yazacağım şuraya. Yumurta. Şimdi bu nasıl elde ediliyor onu bile göstermiyor. Yani zaten belli zaten. Tavuk yumurta yani. Allah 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 Allah. Ne yapacağız ya? Yumurtlamıyor tavuklar. Vallahi video sonuna kadar arkadaşlar beklerim. Yumurtlamazsa artık bir sonraki bölümde siz bana yazarsınız şunu yap bunu yap falan diye. Eğer bir şey yazamamazsa iki tanecik artık Game mode'dan alacağız mecbur. Çünkü çıkmıyor abi. Yumurta çıkmıyor. Ana! Dostum yumurtlamış vallahi billahi. Bak yumurta çıkmıyor derken elime bir tane yumurta geldi. Abi ne kadar değişik bir an oldu. Vallahi çok değişik bir an hissettim kendime. Aha! İki tanemiş vallahi billahi olmuş. Şeker kamışım var değil mi benim? Hemen bir tane şey yapalım arkadaşlar. Recep İvedik'in çocuğun Recep İvedik'i doğurtturacağız. Ama Recep İvedik doğurmayacak. Recep İvedik baba olacak pardon. Şimdi benim şeyim de vardı. Tamam bu da var. Süt, inek, inek, inek buluruz ya. İnek sıkıntı değil. İnek her yerde var. Şimdi benden şeker kalmış. Tamam bundan da alayım biraz. Sonra senden de alayım biraz. Tamam. Biraz süt dolduralım şuna. Oh be valla son derece İvedik'in de bir çocuğu olacak. Bakalım Recep İvedik'in çocuğuyla aslında benim çocuğu da evlendirebiliriz ha. <laughs> Dur bakayım. Bizim şu ineği de bir yere koymam lazım ya. Aslında inek de lazım bize ya.
Şimdi inekten biraz süt alacağız. Şu şeyleri şöyle bir indireyim ben şöyle hop. 3 3 3 kovasam yeter herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi hepsini doldur ya. İçeriz abi. Süt kadar. Ana çok az canı kalmış. Bir canı kalmış ineğin de ha. Yani süt kadar sağlıklı bir şey var mı be? Hemen gidelim şuradan hop. Ana burada şurada ne var? Ulan şunu örümcek sandım, kendi koyduğum şey ya. Valla korktum. Neyse şimdi pasta nasıl yapılıyordu pasta? Ya hatırlıyorum herhalde de yine de bakayım dedim. Bir bakalım nasıl yapılıyor. Lan pasta dedik lan manyak. 3 tane buğday. Aa, bir tane yumurta gerekiyormuş lan. 3 tane de şey tamam. O zaman 2 tane çocuk yaptırabiliyor muyuz? Oh yeah, oh yeah. Şimdilik. Şurada bir yerde zombi var. Şunu koyayım. 11 tane şekerimizi alalım. Şimdilik nasıldı? 3 tane sütü buraya. Sonra arkadaşlar şuraya yumurta. Şuralara şekerler. Bir tane hatta şöyle hızlı hızlı fazladan koyayım da. Ana niye? Buğdayımız az mıydı ya bizim? Daha fazla hatırlıyorum. Neyse alalım, hop be pastamız oldu. Bir dakika. Yalan yazıyor. Niye? Yalan ne alaka lan? Bizim de biraz daha buğday alalım. Tamam dur. Bir pasta daha yapalım ya. Daha bir susun ya şu zombiler de etrafımızda. Şunu koy abi. Şunu koy abi. Şunu koy abi. Ve evet 2 tane pastamız oldu arkadaşlar. Şimdiki. Nerede oğlum bu zombiler ya? Allah'ım kapımın önüne çıkmışlar. Vallahi ay az daha kırıyordum ha. Şunları acil öldürmem lazım. Acayip sinirlendim şu an çünkü. Şimdi sen ne kal şurada. Şimdi geri kalan ıvır zıvırları şuraya salla. Of vallahi daraldım billahi daraldım. Pastayı al. Sabahleyin Recep burada tavuk. Anam tavuk bir de yumurtlamış adamsınız be. Oğlum iyi ki yollamışım ha. Şimdi ben şunları bir öldürmeye gidiyorum arkadaşlar. Çok daraldım çünkü çok sinirlendim şu an. Hop! Aferin ben muhafız. Bizim evin arkası da bir muhafız koymak lazım ya baksana. Ananı! Abi altıma sıçtım. Size şunu söyleyeyim. İyi ki facecam yok. <laughs> Yani bir daha benim kanalımı izlemezdiniz. O kadar büyük bir tepki verdi aslında siz görmediniz ama böyle sanki ona yumurta davurdu mu lan birden fıt diye çıktı birden. Görmedim. Ana patlama! Ana eve bir şey olmadı diyecektim. Evin yarısı gitmiş abi ya, haberim yok. Bunları niye toplamıyorsun? Toplasan şunları. Of ya. Abi of ya. Creeper'ına da sana da Allah bin belanızı versin ya. Şunları koy şöyle.
Of vallahi billahi of ya. Şuradan biraz hemen toprak toplayayım şuradan hemen. Abi şu creeper patlaması kadar gıcık eden bir şey var mı ya sizde? Yani benim herhalde en çok gıcık eden şey o. Mesela ben burayı bir ışıklandırmam lazım. Baksanıza buraya. Oho. Burayı bir ışıklandırmam lazım. Tamam şimdi 16 tane yeter herhalde. Yetmez ya. Baktım da yetmez. 2 tane kuvars bloğuyla en azından girmelerini engelleyebileceğim kadar bir yere yapalım. Tamam. Sonra şunları kapat şöyle. Hay Allah bin belanı vermesin. Vallahi billahi daraldım şu an. Acayip şu an var ya. Belli etmiyorum ama acayip sinirlendim şu an. Çok acayip sinirliyim şu an. Gerçekten gereksiz gereksiz. Şunu yani şimdi şu yaptıklarım üzerine gidip Recep İvedik'in çocuğu olacak şu an ya. Boş yere uğraştırıyor bizi şu creeper. Allah bin belanı versin yazın arkadaşlar. Vermesin yazın, vermesin. Bela okumayalım boş yere. Vermesin yazın. Şunu açayım zaten. İçinden ne çıkarsa kullanmayacağım ama. Oha ne çıktı lan? Şey çıktı. Bir tane süper kahraman Big Bubbles mı neydi? Abi şu çekirgelerini unuttum ben onları silmeyi, dur. Bir sonraki bölümü inşallah silerim. Çok sinirim bozuluyor çünkü. Siz ne yapıyorsunuz da burada? Neyse hiç uğraşamayacağım onlarla. Uyuyalım sonra sabahleyin Recep İvedik'in çocuklar olsun. Ay vallahi billahi yoruldum ki anlatırken çenem ağrıdı ya. İkinci videom çünkü arka arkaya bu. Acaba bugün de 5 video çıkmış o da bugün de uyku var. Ay vallahi bismillahirrahmanirrahim. Ay ay. Şimdiki çocuğumuz acaba doğmaya hazır mı? Bakalım hemen ona. Bir saniye şu o'yu da kapatmam lazım ha. Çünkü bug'a giriyor bazen o açıkken. Aa oğlum, oho, kızım çok güzel oldu Melike. Melike kızım çok güzel oldu. Şuna bakar mısınız? Şu ana kadar doğan en güzel kızlarından biri. Şu geçenki kızım da çok güzel doğmuştu. Nerede o kız? O kız şu an yok. Kız Melike vallahi çok güzel oldu lan. Hiç Melike'nin bu kadar güzel olacağını sanmıyordum. Tamam. Melike sen burada kal artık. Bakayım. Pasif ve sinirli biriymiş. Konuşayım bakayım. Bir dahaki sefere benim yanımda götürür müsün babacığım? Tamam. Götüreyim kızcığım. Kızcığım. Ben bir tane daha çocuk yapalım arkadaşlar. Bunu da yeni isim yorumlarınızdan bir tanesini seçeceğim. Bebek yap. Allah kızımız geliyor. Kapıyı kapat karı. Evet. Bir kız yine kız oldu. Arka arkaya kızlar doğmaya devam ediyor. Hemen bir tane bakalım. Sonra Recep İvedik'in çocuğunu doğurtturalım veya videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Şu an isim isteklerinize bakıyorum tabii ki de. Abi oğlun olursa Okan, kızın olursa Pınar koyar mısın? Lütfen abi. Hasan Alsaç. Oğlum kızımız oldu. Pınar koyuyoruz. Pınar. Evet. Hasan Alsaç arkadaşımıza teşekkürler. Aşağıda yorumda görüyorsunuz arkadaşımızın. Kapıyı kapatalım. Şimdi Recep İvedik abi. Gel bakayım. Bekleyin bakayım sizi bir. Recep abi takip et. Valeri'nin de ismini arkadaşlar. Siz belirleyeceksiniz yine. Yazarsınız yorumlara. Mutlu olurum. Recep abi şimdiki.
Etkileşim hediye. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, ikisi birden istiyor. Zaten iki tane pasta istiyormuş lan. Ve çocuklarda da aha. Gördüğünüz gibi erkekler oldu. Aha, bizim kızlardan biri eğer yakışıklı bir şey olursa, bizim işim işi olursa yani gelir meleri iyi olursa bizim kızlardan biriyle evlendiririz ha. Şş, şş. Şş beyler çaktırmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar. Recep İvedik'in oğluna artı 1000 beğeni. Evet, Recep İvedik'in oğluna artı 1000 beğeni. Recep İvedik'in oğlunun ismini de siz bilin yoksa İlyas mı olsun ne olsun? <laughs> Ne alaka İlyas bilmiyorum. Aklıma İlyas geldi nedense. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. İzlediğiniz için, beni beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ederim. Abone olduğunuz için de iki kat daha <laughs> teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, esen kalın. Seksi bakışlarımla size güle güle diyorum. Güle güle. Güle güle. Güle güle güle. Lan kafaya bak. Oy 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 oy. Güle güle beyler, güle güle beyler, güle güle hanımlar. Hadi bay bay.